Makasçı Ray Zıplatan'la tanışmakta büyük yarar var.
Ray zıplatan. Adından da anlaşılacağı gibi rayları zıplata zıplata yerlerini değiştirip yeni bağlantılar kurar. Böylece trenlerin gideceği yolu belirler. Hata yaptığında tüm trenler yanlış yerlere gideceğinden çok dikkatli olmak zorundadır.
Pisis, şu adam makasçı değil mi?
Evet. Görüntüdeki adama çok benziyor.
Tamam, çaktırma. Unutma, tren bekliyoruz.
Unutma. Hangi treni bekliyoruz?
Bunun bir önemi yok.
Nasıl yok? Uzak bir yere gideceksem ona göre beklerim. Yakın bir yere gideceksem ona göre beklerim.
Şşş, yaklaşıyor. Saate bak. Evet, tren gecikmiş gibi davran Pisis. Tren gecikmiş gibi davran.
Tamam. Tren gecikmiş. Hangi tren gecikmiş?
Bunun bir önemi yok.
Nasıl yok? Uzaktan gelen bir tren gecikmişse farklı, yakından gelen bir tren gecikmişse farklı.
Şşt, tamam, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Aa, ama şimdi nerede kaldı bu çok uzaklardan gelen tren?
Evet, evet, uzaktan ya da yakından hiçbir tren gelmiyor.
Siz anonsları duymadınız galiba. Trenler çalışmıyor. Çok büyük bir sorunumuz var.
Siz de mi tren bekliyorsunuz?
Hayır, hayır. Ben burada çalışıyorum. Adım Ray Zıplatan.
Aa, ne güzel bir isim. Ray zıplatan, böyle şey zıplayan raylar. Dim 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 dim. İp atlamak gibi bir şey olsa gerek.
Hayır, hayır. Ben makasçıyım.
Aa, makas mı dediniz?
Evet.
Ah, rayları mı kesiyorsunuz yoksa?
Hayır, hayır. Bu makas tren yollarında olur. Trenlerin ray değiştirmesine yarar. Ama bu sabah büyük bir felaketle karşılaştım.
Aa, ne oldu?
Makas bozuldu ve tamir edemiyorum. Ben yıllarını bu mesleğe vermiş ray zıplatan yayı tamir edemiyorum.
Peki sorunu çözmek için neler denediniz?
Çok şey denedim. Hatta belki bir işe yarar diye bir berberin makasını bile aldım. Ama olmuyor.
İşte bu, işte bu.
Evet, bir berberin mi, bire berberin mi?
Ne fark eder? O makas benim makasım değil. İşime yaramadı.
Bakın, makasını aldığınız berber çok zor durumda. Onu geri götürmemiz lazım.
Ha, alabilirsiniz. Benim bir işime yaramıyor zaten.
Ha?
Ha.
Bir.
Siz yolcu değilsiniz.
<laughs> Hayır değiliz. Ben Dedektif Reptır, bu da yardımcım Pisis.
İzinsiz aldığınız makas için buradayız.
Çaresizdi. Trenler kaza yapabilirdi. Kafam çok karışmıştı.
Sanırım bizi tam olarak anlaman için Pire Berber'in neler yaşadığını görmen gerekecek.
Makassız ben bir hiç. Nerede benim makasım? Makas! Bütün taşlar, bütün taşlar. Burada da değil. Makasım nerede? Yoksa burada mı? Ben şimdi ne yapacağım? Makasım yok. Makasım. Makasım, makasım, makasım. Makasımı verin. Makas! Makas!
Bütün bunları ben mi yaptım?
Ya?
Çok üzgünüm gerçekten.
Hı hı.
Hiç kimseye bunları yaşatmaya hakkım yok.
Ya?
Makasını bire berbere geri vereceğim.
Makası ona geri götürdüğünüzde Pire Berber'den özür dilemeyi de unutmayın.
Mutlaka dileyeceğim.
Hı hı.